Yeryüzünde yaşamaya hakkımız var. Gökyüzünde güneşe hakkımız var. Sudaki denize hakkımız var. Filistinlilerin en temel hakkı insanca yaşamaktır. Bu hakkı görmezden gelenler erkeklerdir. Gazze direnişi insanlığın direnişidir. Aynen şöyle diyor. Biz burada kalacağız. Elinden geleni ardına koyma. Biz koruyoruz zeytinin ve incirin gölgesini. Yoğuruyoruz fikirleri hamurun mayası gibi, çelik gibi sinirlerimiz. Ama cehennem ısıtıyor yüreklerimizi. Susarsak eğer taşla hep beraber duracağız. Türkiye'de milli meselelerde iktidarı muhalefeti bir yapamayanlar sağlamak hepimizin vazifesi.